Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu modelin yapılışını anlatacağım. Modelimiz böyle. Ben bunun için krem rengi bir ip ve 3 milim tığ kullandım. Benim ipim biraz kalındı, o yüzden kalın bir tığ tercih ettim. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce 25 tane zincir çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi çekerken biraz gevşek çekiyoruz. İlk yaptığımı saymıyorum. 25 tane çekip tekrar döneceğim. 25 tane zincir çektikten sonra en son zincirden böyle elimi tutuyorum ve 2 tane daha zincir çekiyorum. Yani toplamda 27 tane zincir çekmiş olduk. Şimdi başına doluyorum ve elimi tuttuğum son zincirden geçerek ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Artık zincir atlamıyorum. Sıradaki zincirden geçerek ikili trabzan yapıyorum. Trabzan yaparak en başa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Toplamda 26 tane trabzan yapmamız gerekiyor. Evet, ben 26 tane trabzan yaptım. Hemen sayalım. Şu kenardakiyle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve sonuncu 26. Şimdi bu 26 trabzanı kaybetmeyeceğiz. Ne eksilteceğiz, ne artıracağız ki kenarlarımız düzgün olsun. Hemen bir zincir çekiyorum buraya ve çeviriyorum böyle. Şimdi başına doluyorum böyle. Hemen ilk zincirden tığımı geçiriyorum. İpimi alıp üçünü, 3 ilmeği birlikte çekiyorum. Aynı bu şekilde de yaptığımız 26 olarak başa çıkacağız arkadaşlar. 1 oldu. Tekrar başına doluyorum. Sıradaki zincirden girip üçünü birlikte çekiyorum. 2, Başına doluyorum. Sıradaki trabzanın başına batıp ipimi alıp üçünü birlikte çıkarıyorum. Eksiltme artırma yapmamak için saymanızda fayda var. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, ben sonuna geldim arkadaşlar. 24 oldu. 25.'yi yapıyorum. 26.'yı da arkadaşlar şuradaki zincirin tepesinden sonuncunun şuradan batıyorum böyle. 26 oldu şu anda. Şimdi buraya bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz böyle. Hiç zincir çekmeden hemen dibine şuraya hemen bir sık iğne yapıyorum. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Birinci aşamamız zincirdi. Zincir çekerek başladık. İkinci trabzandı. Üçüncü yalancı trabzandı. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Buraya sık iğnemizi yaptık. Orayı tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle söküyorum hemen. Buraya bir zincir çekiyorduk. Tekrar dönüyoruz böyle. Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Başına iki tane doluyorum böyle. Tığımın başına. Birinci trabzandan değil de aşağı dönüyoruz. İkinci trabzanın altından buradan giriyorum. Tekrar tığımla ipimi çekiyorum. Önce bu iki ilmeği çıkaracağız. Başına dolayıp iki ilmeği çıkarıyorum. Sonra tekrar şu iki ilmeği çıkaracağız.
Bu iki ilmek tekrar tığımda kalacak. Tekrar başına doluyorum. 1, 2. Hemen yanındaki trabzandan, hiç trabzan atlamıyorum altta. Altından giriyorum. 2 ilmeği birlikte çıkaracağız. Şu iki ilmeği de tekrar çıkarıyoruz. 3 kaldı ilmeğim şu anda. Bunları hiç çıkarmıyoruz. Tekrar başına 2 defa doluyorum. 1, 2 ve hemen sıradaki aşağıdaki trabzandan altından tığımı geçiriyorum. İpimi alıp 2 2 ilmek çıkarıyorum. 1, 2. Şu anda 4 tane ilmek var tığımda. Bunların hepsini beraber tığımın başına alıp böyle ipimi beraber çıkardım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle sıradaki trabzanın sağındaki ve solundaki şuralardaki ilmeklerden batacağız. İlk başta arkadaşlar şöyle arkasını çevirirsek gördüğünüz gibi ilmeğim şurada. Bakın arada iki tane sık iğne var. Bu iki sık iğneyi atlayacağız ilk başta. Buna batmıyorum. Buna da batmıyorum. Buna geliyorum. Şu trabzandan hesap edersek eğer bakın bu tarafında. Buna bir sık iğne yapıyorum. Aradaki iki tane sık iğneyi atladım. Arkadan da gösterebiliriz şöyle. İlmeğim şunda ve iki taneyi atlıyorum. Şunu atlıyorum. Şunu da atlıyorum. Şuna bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar sıradaki zincire de yapıyorum sık iğne. Şimdi tekrar modelimizi kurmaya başlayacağız. Başına iki defa doluyorum tığımın. Bakın burada son model yaptığım model. Buradaki hiç trabzan atlamadan sıradaki trabzanın altından giriyorum. Gene 2 2 ilmek çıkaracağız. 1 2. Bu iki ilmeğim kalacak. Tekrar tığımın başına doluyorum. Hemen sıradaki trabzandan, bunun yanındakinden Tekrar 2 2 ilmek çıkarıyorum. 1 2. Şu an 3 ilmeğim oldu. Bir tane daha yapacağız. 1 2 kere doluyorum tığımın başına. Hemen sıradaki trabzandan geçiyorum. Tekrar 2 2 ilmek çıkaracağız. 4 ilmeğimiz kaldı görüyorsunuz. Bu 4 tanesini de birden çekeceğiz böyle. Şimdi arkadaşlar ilk başta 2 tane sık iğne atlamıştık. Artık bundan sonrakilerde bir tane atlayacağız. Hemen bakın ilmeğim burada. Şuna atlıyorum. Şuna bir sık iğne yapıyorum. Hiç başına dolamıyorum. Hemen şuna. Bir tane de hemen sıradakine yapıyorum. Tekrar aynı şekilde bunlar gibi yapacağız şimdi. Başına tığımın 2 defa doluyorum. 1, 2. Sıradaki trabzandan hemen altından geçiyorum. 2 2 ilmek çıkarıyorum. 1, 2. 2 tane ilmek çıkardım. Bu iki ilmeğim kaldı tığımda. Tekrar başına sarıyorum. 1, 2. Hemen sıradaki trabzandan. Buradan. Hiç trabzan atlamıyoruz modelimizi kurarken. Tekrar 2 ilmeği bir çekiyorum. Ve şu iki ilmeği de bir çekiyorum. 3 kaldı. Bir tane daha yapıyoruz. 1, 2 defa tığımın başına doladım. Hemen yanındaki trabzandan geçiyorum. 2 ilmeği 1, 2 ilmeği de 1 çıkardım. 4 tane ilmek kaldı tığımda. Bunların hepsini de aynı anda çekiyorum böyle. Şimdi dediğim gibi sadece bir tane sık iğne atlayacağız. Gördüğünüz gibi burada ilmeğim. Hemen bir sık iğne atlıyorum. Diğerinden bir tane sık iğne yapıyorum. Böyle. Bir tane de yanındakine yapıyorum. Tekrar bu modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bir kez daha göstermek istiyorum. 1, 2 kere tığın başına doladım. Hiç trabzan atlamadan hemen sıradaki trabzanın altından geçiyorum.
Kalan 4 ilmeği de birlikte çekiyorum. Şimdi bir tane burada, ilmeğim şurada, bir tane sık iğne atlıyorum, diğerinden diğerine giriyorum. Şuradaki trabzandan da dediğim gibi bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurada sıradaki trabzanın bir bu tarafı, bir sağındaki, bir solundaki sık iğneden sık iğneye birer tane daha sık iğne yapıyoruz. Hemen buradan giriyorum. Bir de sıradakinden. Bu şekilde en başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Toplamda bu şekilden 8 tane olacak. Evet, ben sonuncuyu da yaptım arkadaşlar böyle. İlmeğimiz şuradaydı. Bir tane ilmek atlayıp diğerine sık iğne yapıyorduk böyle. Gördüğünüz gibi şurada da bir ilmeğimiz kaldı. Ona da sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar bu modeller 3 tane trabzan üzerine kurulduğu için ortada kalan sayının 3'ün katı olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Kenarlarda kaç kalırsa kalsın bu modeller 3 trabzan üzerine kurulduğu için bu aradaki sayıların tam gelmesi için 3'ün katı olması gerekiyor. Birinci modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimize geçmek için hemen buraya bir zincir çekiyorum. Ve ters çeviriyorum böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimize geçerken ilk başta sık iğne ile tamamlayacağız sıramızı. Hemen buraya sık iğne yapıyorum. Her deliğe batarak eksiltmeden, 26 trabzanımı bozmadan sık iğne yapıyorum buraya. İkinci modelimize geçerken birinci sıramız böyle.
Sık iğne yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Evet, sayarak sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. Eksiltme artırma yapmamak için 26 tane. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyoruz. Son sık iğnemi de gördüğünüz gibi yaptım. 1, 2, 3. Benim ipim kalındı, 3 çekiyorum. Sizin ipiniz ince ise 4 çekebilirsiniz. Böyle 3 tane zincirimi çektikten sonra hemen böyle çeviriyorum ön yüzünü. Ve buraya trabzan yapacağız. Başına doluyorum böyle. Hemen buradan ilk delikten trabzanımı yapıyorum. Başına doluyorum. Sıradakinden geçerek ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben sıramın sonuna geldim böyle trabzanları yaparak. Sonuncu trabzanı da yapacağım. Başına doluyorum. Hemen şuradan bir yerden böyle batıyorum. Buraya da bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sayın yaparken lütfen. Yoksa kenarları bu şekilde düzgün olmuyor. Şimdi ikinci modelimizin kurulumu için bir sık iğne yaptık. Bir trabzan yaptık. Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve çeviriyorum böyle. Başına doluyorum. Hemen buradaki ilk zincirden batıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Burayı da sayacağım. Bu bir oldu. Başına doluyorum. Hemen ilk zincirden geçiyorum. 2. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Başına doluyorum. Batıp üçünü birlikte çekiyorum.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Ben sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi ön yüzüne dönüp modelimizi kurmaya başlayacağız. Buraya bir zincir çekiyorum ve döndürüyorum. Şimdi hemen buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Şuraya. Başına iki defa sarıyorum modelime geçmek için tığımın. Birinci trabzanı atlıyorum. Birinci trabzanı almıyorum. İkincinin altından böyle geçiyorum. İki ilmeği birlikte çıkarıyoruz. Bir tane daha iki ilmek çıkarıyoruz. Buradaki iki ilmeğimiz kalıyor. Şimdi tekrar iki defa başına doluyorum tığımın. Hemen sıradaki trabzandan altından böyle giriyorum. Tekrar iki ilmek çıkarıyoruz burada. Ve bir kez daha iki ilmek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğim oldu tığımda. Tekrar başına iki kere sarıyorum. Sıradaki trabzanın altından geçip ikişer ikişer ilmek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane şu anda ilmek var tığımda. Kalan 4 ilmeğimi de bir defada çekiyorum böyle. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ipim ilk başta 2 tane ilmek atlıyoruz ve buradaki trabzanın sıradaki trabzanın sağından ve solundakinden giriyoruz. Şuradaki ilmekleri atlıyoruz 2 tane ilk başta. Hemen şuradan bir sık iğne yapıyorum. 2 ilmek atlıyorduk. 1 2. Şuradan hemen bir sık iğne yapıyorum. Buradan da bir sık iğne yapıyorum. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi tekrar modelime geçiyorum. 2 kere başına doluyorduk. Hemen sıradaki trabzanın altından geçiyorum. Bir kere daha.
3 ilmeğim kaldı. Bir kere daha yapıyorum. Modelimizi üçer trabzan üzerinden kuruyoruz. 4 tane ilmeğim kaldı. Dördünü bir seferde çekiyorum. Şimdi artık arkadaşlar bir tane ilmek atlıyorum buradan. Şu anda ipim burada. Bir tanesini atlıyorum. Bunu atlıyorum. Bundan sık iğne yapıyorum hemen. Bir tane de sıradakinden yapıyorum. Ve sıradaki trabzan üzerine modelimi kuruyorum. Şöyle tutarsam daha çok belli olacak herhalde. Şöyle. Dördünü birlikte çekiyorum. Gördüğünüz gibi arka tarafından da bakarsınız. İlmeğimiz şurada. Bir tane sık iğne atlıyorum. Diğerinden şuradan bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de sıradakinden yapıyorum. Tekrar sıradaki trabzan üzerinden hemen modelimi kuruyorum. 4 ilmeğim kaldı. Hepsini birlikte çekiyoruz böyle. Şimdi ipim bu ilmekte bir tane atlıyorum. Bunu atlıyorum. Bunu atlıyorum. Bundan sık iğne yapıyorum. Ve sıradakinden tekrar. Son bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Başını iki kere doluyoruz.
Buraya hiç zincir çekmiyorum gördüğünüz gibi. Hemen ipim burada. Bunu atlıyorum. Bundan sık iğne yapıyorum. Bir tane de ilerisinden yapıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben sıramın sonuna geldim arkadaşlar böyle. Şimdi buraya bir zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Ve buradan artık diğer modelimizi kurmak için hemen sık iğne ile başlıyoruz. Dediğim gibi diğer modelimizi kurmak için bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan, bir sırada yalancı trabzan yapıyoruz. Sonrasında modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Örneğimiz bu şekildeydi. Böyle çok güzel bir bebek battaniyesi olur bundan. Çok güzel yelek olur arkadaşlar. İsterseniz hırka olur. Böyle ben çok beğenerek yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve inşallah anlatabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz.